Merhaba arkadaşlar. Ee, hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, tabii herkesin e, kilosu başına bela. Bunun farkındayım. Ee, şunu unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle tariflerle kilo verebilirsiniz ama bir hastalığınız varsa arkadaşlar kesinlikle doktorunuza danışmadan hiçbir tarifi yapmıyorsunuz. Doktorunuza danışıp yapacaksınız. Bugünkü tarif: benim nişanım var, benim düğünüm var, benim beş gün sonra sevgilimle buluşmam gerekiyor gibi gibi bir sürü şey. Arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bu tarifle üç günde çok güzel kilolar verebilirsiniz. Yani üç günde üç kilo atabilirsiniz. Tarifimiz nedir? Tarifimiz arkadaşlar şöyle hemen anlatmaya başlayayım. Şöyle bir, şöyle bir süt. Arkadaşlar biliyorsunuz diyet döneminde süt çok önerilmiyor ama tariflerde, tariflerde kesinlikle sütün bir zararı olmaz. üç bardak şöyle süt atıyoruz su bardağıyla ve süt, e, yarım yağlı da olabilir. Süt sevmeyenler, e, kesinlikle kullanmasın arkadaşlar. E, süt alerjisi olanlar da kullanmasın. Şöyle yeşil çay, biliyorsunuz yeşil çay, e, ödem atar, yağ yakar, tok tutar. Sabah kahvaltılarda kullanıyoruz. Bu yüzden üç bar, üç kaşık da yemek kaşığı şöyle yeşil çay atıyoruz. Neden? Çünkü yeşil çayla süt kesinlikle kahvaltılardan eksik olmuyor diyet döneminde. Tabii süt çok kullanılmadığı için yeşil çay kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Yeşil çay attıktan sonra şöyle bir Şöyle bir yemek kaşığı, şöyle bir yemek kaşığı kadar toz tarçın atıyoruz. Tarçın her öğünüzde olsun. Yeşilliklere atabilirsiniz. Yeşil çay atabilirsiniz. Öğünlere atabilirsiniz. Her şeyde kullanılın. Çünkü diyet döneminde yeşil çay çok ama çok çok önemli. Bu yüzden yeşil çay kesinlikle kullanabilirsiniz. Şöyle çay kaşığı ucu kadar ise şöyle bir dakika. Çok az kalmış. Şöyle zerdeçal atıyoruz. Zerdeçal da yağ yakar biliyorsunuz, ödem atar, e, tok tutar, metabolizmayı hızlandırır. Bu yüzden atıyoruz ve şöyle karıştıracağız arkadaşlar. Karıştıktan sonra hemen nereye geçiyoruz? altı veya yedi dakika bunu kaynatacağız. Kaynattıktan sonra evet <clears throat> kaynattıktan sonra yaklaşık yaklaşık altı yedi dakika kaynatabilirsiniz. Zaten kaynattığı zaman böyle köpürüyor. E, kaynattıktan sonra şöyle süzüyorsunuz bir bardağın içine. Bunu bunu kesinlikle sabah, öğle ve akşam aç karına tüketeceksiniz. Yani öğünlerden önce tüketeceksiniz. Öğünlerden sonra da bir şeyler e, tabii yemek yiyeceksiniz. Hani ben yemek yemeyin demiyorum buradan sonra. Sadece öğünlerden önce üç gün boyunca tüketeceksiniz. Haftada üç gün tüketebilirsiniz. Ve üç gün üstte üç kilo vereceksiniz. Ee, <clears throat> kesinlikle arkadaşlar bunu yaparken şeker, tatlı, ekmek bunlardan uzak duracaksınız. Sabaha kalkınca güzel bir de spor yapın kendinize. Kesinlikle çok etkili olacaktır. Tekrar söylüyorum, sabah, öğle, akşam ve e, aç karnına tüketeceksiniz. Bunu yaparken şeker, ekmek, e, kesinlikle tatlıdan uzak duracaksınız. üç gün yapacaksınız. Haftada üç gün yapabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. yirmi dört saat orada etkileşimdeyiz arkadaşlar. Saniye saniye paylaşımlar yapıyorum ve mesajlaşıyoruz. Yorumlarda görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla.